Evet arkadaşlar, Aydın Didim Altınkum bir artı birin fiyatı iki milyon iki yüz elli bin Türk lirası. iki artı bir dairenin fiyatı üç milyon beş yüz bin Türk lirası. üç artı bir deniz gören dubleksin fiyatı beş milyon Türk lirası. Hadi tanıyalım. Evet arkadaşlar, Aydın Didim Altınkum'da denize beş yüz metre yakınlıkta size üç daire tanıtımı yapacağım. Bir tane dubleksi tanıtacağım. O köşede deniz manzaralı, fiyatını da hemen söyleyeyim, beş milyon Türk lirası. Yoksa işiniz gücünüz var, izlemezsiniz. Hemen fiyatları söylüyorum. Bir tane dubleks beş milyon dedik. Sonra bir tane iki artı bir daire tekrar var. Onu da üç milyon beş yüz bin Türk liraya tanıtacağım. Sonra da iki milyon iki yüz elli bin Türk lirasına bir tane de bir artı bir daire tanıtacağım. Asansörlü, kapalı garajlı. Kapalı garajı da videonun sonunda onu da ekleyeceğim. Kapalı garajda görün. Denize beş yüz metre yakınlıkta. Asansörlü biliyorsunuz. Didim Altınkum'da yazın adım atılmıyor. İğne atsan yere düşmüyor sevgili arkadaşlar. O yüzden yani evin olur, araç yeri olmuyor. O da ayrı bir dert. Dolayısıyla bu güzel yapmış yönetmenlikte, yönetmenlikte her araç için yirmi metrekare otopark olması lazım. Ancak insanlar elli daire yapıyor. Bakıyorsun üç dairenin otoparkı var. Ancak bu arkadaş her daire için otoparkı büyük yapmış. Yani kimse dışarıda kalmıyor. Dolayısıyla iki milyon iki yüz elli bin Türk lirasına bir artı bir, efendime söyleyeyim üç milyon beş yüz bin Türk lirasına üç, iki artı bir, buna karıştırdık biz neyse, bir artı bir iki iki yüz elli, iki artı bir üç milyon beş yüz, üç artı bir deniz manzaralı dublekste beş milyon Türk lirası arkadaşlar. Ben de işte size sunuyorum. Ondan sonra başlayacağız. Önce üç artı bir, sonra iki artı bir, sonra bir artı bir, sonra da kapalı garajı göstereceğiz. Önü de, önü de böyle park, önü de park, denize beş yüz metre. Bu gençlerin sallandığı yer. Vere mamo, ley ley, domam. O yerlere de yakınsınız arkadaşlar. Parkımız da bu. İşte Türkiye'de belli olmaz, biri gelir yıkar mıkar. Öyle bir şey yok. Bu park bana da kalsa ben valla nereye, Sayıştay mı, Yargıtay mı, anayasa dilekçe veririm. Burada park mark yıkılmaz. Onu da söyleyeyim. Bundan sonra da inşallah yıkılmaz, bilginiz olsun. Bu Muğla, Milas, Kazıklı'da da arsa marsa, tarla marla tanıtıyorum ya. Valla orada hayatta zeytinlikte ev mev olmaz. Onu da kafanıza koyun. Çünkü biz e, Milas Belediyesi ile görüştük. Dedi kesinlikle oradaki zeytinlik arsa marsa olmaz. Ona da dikkat edin. Hadi evimizi tanıyalım. Evet arkadaşlar, Aydın Didim Altınkum'da beş milyon Türk lirasına bir tane dubleks tanıtımı yapacağım. Denize beş yüz metre yakınlıkta, fiyatı beş milyon Türk lirası, asansörlü, otoparklı, net deniz manzaralı ve evimize doğru yol alıyoruz. Burası asansör arkadaşlar, asansörümüz burası ve böyle yol aldık, deniz manzaralı geniş bir ev.
Geniş bir ev. Burada üç milyon beş yüz bin Türk lirasına da iki artı bir evler var arkadaşlar. üç milyon beş yüz bin Türk lirasına da iki artı bir evler var. Diyeceğiz ki geç buraya Can. Diyeceğiz ki Efeler Mahallesi'nde, Hisar Mahallesi'nde beş milyona villalar da var. Doğrudur. Ancak burası denize yakın, bu genişlikte artık kıyaslama size kalmış bir şeydir arkadaşlar. Deniz manzarası, denize hemen gideyim geleyim derseniz bu evi düşünün, gelin bakın derim. Ve burası koridor, kapıdan geldik. Can şöyle bir daha bu, bu araya gir. Kapımızı kapattık, eve merhaba dedik. Güzel bir evdir. Şimdi biz alt kattayız. Bu alt katta ne var? Alt katta iki oda, bir banyo, balkon var. Üst katta bir oda, salon, mutfak, bir de deniz manzaralı terası var arkadaşlar. Tekrar yol aldık böyle. Yani iki artı birleri de tanıtmaya çalışacağız. Efendime söyleyeyim, belki onu ayrı video yapacağız. Bu oda bir. Yerler granit, yüz yirmi altmış ebatlarında granitler var. Bunun önünde L bir balkon var arkadaşlar. Yeni sıfır. Bir de kapalı garajı var. Biliyorsunuz Altınkum'da, işte Kuşadası'nda, Altınkum'da, Bodrum'da ne sorunu var? Otopark sorunu var arkadaşlar. O yüzden kapalı garajın olmasa olmazı olur diye düşünüyorum. O da bir. Ve gel bu balkonu bir gösterelim. Balkonu bir gösterelim. Sonra karşıyı da gösteririz. Sevgili arkadaşlar, bu balkonumuz L bir balkonumuz var. Bu balkon bir elli eninde, bayağı da uzun. Böyle dolanıyoruz, geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Bu balkonumuz beş milyon Türk lirası, üç milyon beş yüze de iki artı bir daireler var arkadaşlar. beş milyon bahçe katı, büyük bir dubleks daha var, bilginiz olsun. Bu info oluşsun. Evet, bu info anlamında size sunuyoruz. Döndük. Tekrar birinci odamızı balkondan da bu yüz ölçümünü gösterelim derken gelelim. Oradan burayı bir daha göster. Burada bir banyo var. Burada bir oda daha var. Birazdan yukarı çıkacağız. Burada bir girinti olmuş banyoya doğru. Büyük bir banyo. Antep'in hamamları. Evet. Sevgili arkadaşlar, bu banyomuz. Oldukça büyük bir banyo. Üstteki de öyle. Banyomuz bu. Burada da nişler var. Güneş de görüyor. Güney cepheli bir ev. Asansörlü, denize beş yüz metre yakınlıkta üç artı bir birinci sınıf işçilikle yapılmış. Görünen köy kılavuz istemez dercesine biz ne kadar söylesek de siz kendiniz görüyorsunuz zaten. Eksik anlattığımız bir şey varsa da siz zaten görüyorsunuz. Ev güneş alıyor, gözümüze de vuruyor. Kameramıza da vuruyor.
Evet arkadaşlar, bu oda iki. Oda metrekaresi gayet geniş. Önünde de Fransız balkon var. Diğer balkonu zaten gösterdik. Bütün kaloriferlerin altyapısı var. Klimaların da altyapısı var. Günün birinde doğalgaz gelirse arkadaşlar kırma dökme olmadan petekler takılır. Klimalar keza yine öyle. Ve şimdi banyoyu gösterdik. İki oda gösterdik. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Zemin üstü birinci kata çıkacağız. Zemin üstü birinci kata hemen çıkalım. Çıktık, çıktık. Çıktık. Ve buraya geç Can, bu merdiven kovasını bir göster. Rahat bir ev. Diyeceksiniz işte Hisar'da beş milyona bir bahçeli ev alabilirim. Ama bu uzaklık, bu yakınlıkta değil yani. Bu merdiven kovası. Ve şimdi banyoyu göstereceğiz sevgili Can. İkinci banyomuzu göstereceğiz. Yani o villalarda da bu banyolar çok ender olur. Büyük büyük banyolar yapmışlar. Bu işçilik bence çok enderdir yapılarda. Gelin bakın edin, öyle yol alalım. Bu banyomuz, bu granitleri de gördünüz. Buraya bir, bir şey daha takılacak galiba. Bu da etti ikinci banyomuz. Şimdi nereye gösterelim? Üçüncü odayı gösterelim. Oda üç. Oda üç bu arkadaşlar. Oda metrekareleri büyük. Üçüncü odayı da gösteriyoruz. Bütün odalarda televizyonun altyapısı var, anteni var. Oda metrekareleri geniş, güzel. Bu oda buradan terasa da çıkıyor. Sevgili Can, terastan da bir yüzünü odaya çevir. Heh. Bu üçüncü odamız. Aşağıda bir oda baya baya büyüktü. Bu üçüncü oda. Üçüncü odamız bu. Yine klima ünitelerinin altyapısı var. Bu T V için. Ve dolandık dolandık. Banyoyu göstermiştik. Evet, şimdi geldik salonla mutfağa. Sevgili arkadaşlar, bu da salonla mutfak. Şimdi terası da göstereceğiz. Mutfak buradan terasa çıkıyor. Mutfak neden üst katlara yapılıyor arkadaşlar? Çünkü önünde teras olduğu için orada bir yaşam alanı olur, daha rahat olur. Alt katlarda mutfak kullanışsız olur. Dolayısıyla üst katlara yapıyorlar. Denizi ben de buradan görüyorum. Evet, gel bana doğru. Burası buzdolabı arkadaşlar. Buzdolabı burası. Mutfakla lake mutfak. Ocak üstüne dablumbaz gelecek. Çimson tezgah, alınlara güzel taşlar yapmışlar. Üstüne dablumbaz gelecek. Ocakla dablumbaz burası. Efendime söyleyeyim, burası da bulaşık makinesi, evye. Ondan sonra çekmeceler. Ve geç şeye, nereye geç? Terastan yüzünü bu tarafa çevir.
Yerdeki granitler çok güzel olmuş. Onu söyleyebilirim. Yerdeki granitler güzel. beş milyon Türk lirası sevgili arkadaşlar. beş milyon Türk lirası bu evin fiyatı. Evet, Altınkum'da. Altınkum merkezde. Her şey ayağınızın altında arkadaşlar. Denizi de birazdan göstereceğiz. Bu da bizim terasımız. Bu da teras. Şimdi biraz da denizi göstereceğiz. Böyle gel, gel yapacağız. Evet, şimdi gel buradan da bir yüzünü bu tarafa çevir. Heh. beş milyon Türk lirası arkadaşlar. dört buçuğa da var. Biz kelle olanı gösteriyoruz size. Bu neyimiz? Dubleksin terası. Şimdi yüzünü çevir, bu çamları göster. Denizi gösterebilirsen göster. Eğer kadrajına girebiliyorsa. Evet. Denizi de gösterdik değil mi? Şimdi nereye, nereyi ön plana çıkaralım? Şu taraf, şu taraf üçüncü koy Demarin tarafıdır. Bu taraf. Bu taraf tam Altınkum'un omurgası, o türkü bayırlar, o gençlerin sallandığı yer orasıdır arkadaşlar. altmış iki kilometre sahil şeridi var Didim'in. Nereye baksak deniz. Şimdi şu anda biz burnun içindeyiz. Sağımız, solumuz, arkamız, önümüz her taraf deniz sevgili arkadaşlar. Ee, acaba Can biz ne yapalım? iki artı birde ayrı bir video mu yapalım? iki artı birleri de ayrı bir video yapacağız arkadaşlar. Öyle yol alacağız. Saygılarımla iyi günler. Evet arkadaşlar, Aydın Didim Altınkum'da bu defa üç milyon beş yüz bin Türk lirasına iki artı bir asansörlü, kapalı garajlı, denize beş yüz metre yakınlıkta yeni sıfır bir daire sunmaya çalışacağım. Asansörün buradan dairemize doğru yol aldık ve dairemizin kapısından merhaba ev diyeceğiz. üç milyon beş yüz bin Türk lirası. Sevgili arkadaşlar, buradan geldik. Buradan geldik, kapımızı açtık, eve merhaba dedik. Geç oraya Can, bir koridoru ön plana çıkaralım. üç milyon beş yüz bin Türk lirası. Diyeceksiniz ki kardeşim ben işte daha uzakta villa alırım, tercih sizin. Ancak bu lokasyonda, bu lokasyonda fiyatlar böyledir arkadaşlar. Ulaşım sorunu yok. Deniz beş yüz metre, Altınkum'un tam omurgasında. Yazın kira verirseniz iyi bir kira getirisi olur. Koridorlar geniş, yerler granit, yeni sıfır. Güzel, kaliteli bir evdir arkadaşlar. Böyle koridor L şekli, çelik kapının hemen arkasında bir banyomuz var. O zaman banyodan başlayalım. Banyodan başlayalım. Ve banyonun kapısını açtık. Burası duşakabinimiz. Taşlarla yapılmış, içine nişler yapılmış. Evet, karolajlı camlar. Banyomuz bu. Üstteki tavanları da gösterdik. Şimdi sevgili Can geç oraya bir de Hilton dolabı göster. Hilton dolabı. Önü de park arkadaşlar. Önü park. Banyomuz bu. Bu banyo. Biz de böyle Gelişi güzel planlı yapmıyoruz. Biz kapıyı açınca diyoruz ki hadi bir yere girelim. Bence doğrusunu yapıyoruz. Efendime söyleyeyim, gel bu taraftan parka doğru gidelim. Parka doğru. Tam parka git, sonra parkı göster. Balkonu göster, sonra da salonu gösteririz. Sevgili arkadaşlar, öndeki parkı gösteriyoruz. Biliyorsunuz Didim Altınkum'da yazın çok çiledir. Yani ne çile? Ee, araç park yeri yok arkadaşlar. Dolayısıyla yani bunun kapalı garajlı olması bence çok güzel bir fark atmış. Onu söyleyebilirim. Burası balkon. Parka bakıyor. Denize beş yüz metre yakınlıkta ve burası da arkadaşlar salonla mutfağımız. Yeni sıfır. yirmi yaşında, efendime söyleyeyim, ileride de var evler. yirmi yaşında asansör yok. Böyle eve girince korku evi gibi geliyor adama. Oralarda iki milyon iki yüz elliye de daireler var. Onu da söyleyeyim. Ancak denize yakın istiyorum derseniz, yani bir de lüks istiyorsanız bunlar böyledir. Buzdolabı, efendime söyleyeyim, burası bulaşık, çamaşır banyodaydı. Evye, ocak, üstüne dablumbaz. Bu böyle. Bu salonda özetledik. Banyoyu gösterdik. Kapalı garaj, denize beş yüz metre yakınlıkta, onları da söyledik. Geldik, geldik, geldik. Geldik arkadaşlar. Burası da oda bir. Oda bir de bu. Muhtemelen pazarlık vardır. Yerinde görün, edin, öyle yol alalım. Taşlar da güzel, fena değil. Oda bir, kapılar lake kapı. Efendime söyleyeyim, yüzümüzü çevirdik. Geldik ikinci oda. Bu da ikinci odamız. İkinci odamız da bu. Sevgili arkadaşlar, burayı da özetledik. Ondan sonra bir artı biri de belki ya bu videoya ya da başka bir video ekleyeceğiz. Saygılarımla hadi devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi iki milyon iki yüz elli bin Türk lirasına bir daire daha sunacağız. Yine Aydın Didim Altınkum'da kapalı garajı var. Denize beş yüz metre yakınlıkta yeni sıfır bir daire, önü park ve asansörün bu tarafından evimize doğru yol aldık. Çelik kapımız bu. Merhaba ev dedik. Merhaba. Sevgili Can, geç oraya. Eve merhaba dedik. Eşikler de fena değil. Güzel. Parka bakıyor. beş milyona size dubleks gösterdik. üç milyon beş yüze iki artı bir, iki milyon iki yüz elliye de ne gösteriyoruz arkadaşlar? Size bir artı bir gösteriyoruz. Buraya bir tane dolap, ayakkabılık girebilir ve tavanlarda gördüğünüz yerdeki granitleri de gösterdik. Önü parktır. Gelmişken banyodan başlayalım. Gelmişken banyodan başlayalım. Değerli arkadaşlar bakın.
Bu banyo. Burada nişler yapmışlar. Granitler güzel. Üstteki asma tavanları gösterdik. Duşakabinimiz, klozetimiz. Can yer değiştirelim. Yer değiştirelim. Sevgili arkadaşlar, burası da Hilton dolap. Kalorifer tesisatının altyapısı var. Günün birinde buraya bir petek takılma olasılığı doğar. İşte çamaşır makinesi de buraya tasarlanmış. Ve şimdi ne yaptık, ne yaptık? Geldik salona. Can böyle parka doğru git. Parka doğru git. Parka doğru git. Yazın iyi kira getirisi var arkadaşlar. Yazın iyi kira getirisi var. Onu da göz önünde bulundurun. Ondan sonra otopark sorunu yok. Denize yakın. Dilediğiniz zaman denize gider gelirsiniz. Altınkum güzel bir yer. Yani mavi bayraklı bir plajı var. Efendime söyleyeyim, Anadolu'nun her yerinden, yurt içinde, yurt dışında insanlar buraya geliyor. Yazlık almışlar. Kimi yerleşik düzene geçmiş. Burası salonumuz. Burası buzdolabı. Burası bulaşık, çamaşır banyodaydı. Burası ocak, üstüne dablumbaz geliyor. Çimson tezgah. Alınlardaki taşlar gayet gayet mahkem duruyor. Hmm, <clears throat> affedersiniz. Az bir su içtik. Ondan sonra mutfaklar lake. Bence güzel bir ev. Salonu böyle ön plana çıkarıp size arz ettik. Kapılar lake kapı. Efendime söyleyeyim. Şimdi bir artı bir. Yani bu bir artı oda. Artı odaya geçelim. Artı odamız. Artı odamız da bu. Artı oda. Bu da iki milyon iki yüz elli bin Türk lirası. Denize beş yüz metre yakınlıkta. Efendime söyleyeyim daire. Ve dolandık. Dolandık buraya. Buraya da bir dolap konulur arkadaşlar. Bir dolap da buraya konulur. Ee, başka ne gösterebiliriz? Başka da canınızın sağlığı. Bir tane beş milyona dubleks gösterdik. üç milyon beş yüze bir tane iki artı bir daire gösterdik. Bir de bunu gösterdik. Bakalım otopark müsaitse otoparkı da eklesek iyi olur. Saygılarımla iyi günler. Evet arkadaşlar, şimdi de söz konusu dairelerin otoparkını gösterelim dedik. Otoparkı gösterelim. Buradan giriş var. Buradan giriş var. Oradan da çıkış var. Proje çok güzel olmuş. Çünkü hem giriş hem çıkış aynı yerde olunca çok yer kaplar. Dolayısıyla burada daha eksikler var. Buranın panjurları falan takılacak ve yol aldık, gel. Gel şimdi. Arkadaşlar burası da otoparkımız. O taraf otopark. Dolanıyoruz. Yani zaten ne diyebiliriz ki denize yakın. Yazın otopark bulamayız. Efendime söyleyeyim. Böyle burası da otoparkımız. Yani bir daha geç babam oraya. Bir daha geç. Daha şimdi böyle baştan savma anlatmayalım. Baştan savma anlatmayalım. Arkadaşlar şimdi buraya Kanaatimce çok düzgün park edilirse iki tane, bak biri buraya, biri buraya park etse iki tane bir defa buradan giden olmaz. Dolayısıyla birer tane araç park edilir. Bir tane buraya. Buraya park etti. Biri oraya, biri oraya. Üç araç buraya park etti. Dolandık, dolandık, dolandık. Dört, beş, altı, yedi tane araç. Yedi oldu mu? Yedi, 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 sekiz, dokuz tane araç. Ha, buraya bir tane daha, buraya bir daha park edilir arkadaşlar. Yani dokuz, on iki, on üç araç sorunsuz sürekli kalırsa park edilir. Ancak işte hani biraz zorlu kıyıdan acemi şoförler geçse o zaman çok araç park etmemeli. Yani on üç on dört tane araç rahatlıkla kalıcı olarak park edilir. Zaten dairede o kadar kaç daire oluşuyordu? Sanırsam on altı daireden oluşuyor. Durum bu. O burada da var, burada da var, burada da var. O park sorunu hiç yok arkadaşlar. Park sorunu yok. Buraya da üç araç girer. on tam daireye göre planlamışlar. Burayı da özetledik. Yani daire neden öyle dediğim. Ben de bugün patinaj yapıyorum ben. Konuşmayı unuttuk. Arkadaşlar, yönetmenlikte her bir daireye araç için, yani her bir otoparkın yirmi metrekare olması lazım. Yönetmenlik öyle diyor. Diyor ki on daire yaparsan o zaman iki yüz metrekarede şey olması lazım. Yani araç otoparkları her bir araç için yirmi metre olursa on dairede iki yüz metre olur. O yüzden adamlar yapıyor elli daire, bakıyorsun beş araç giriyor. Ama bu öyle yapmamış. Bu tam nizami yapmış, onu beyan etme anlamında dedim. Ondan sonra daha ne dedim? Bir şey daha dedim, dedim. Dilim patinaj yapsa da kusura bakmayın, ne yapalım? Ve buradan aracımızı koyduk. Sonra buradan da asansöre binip gidiyoruz. Öyle. Asansör bu kapının arkasına. Orada biraz malzemeler var. O kirli tarafı size göstermeyelim. Ondan sonra nasipse alırsınız. Değilse siz evinize, biz evimize saygılarımla hoşça kalın.